Doğum gününüz kutlu olsun.
Aa, nereden biliyorsunuz? Ben bile unuttum.
O defterde yazıyor. Kırmızı kurdelalı sayfa.
Aa, bunları siz... Kusura bakmayın ama tuhaf değil mi?
Tuhaf. Affedersiniz, ben sizi rahatsız etmeyeyim müsaadenizle.
Tayfur Bey, ben biraz dışarı çıkacağım.
Buyurun hanımefendi.
Bana eşlik eder misiniz?
Memnuniyetle.
Beni biraz gezdirir misiniz? Ne cinayeti?
Namus cinayeti. Karımı öldürenleri öldürdüm. Karım hamileydi. Tecavüze maruz kaldı. Öldürdüler. Ben de mahkeme çıkışı adliyenin orada vurdum ikisini.
Ziyan olmuş yıllarınız içeride.
Öyle. Ziyan ettiler.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. O güne kadar silah taşıdım. Tabancayla dolaştım ama ondan sonra tövbe ettim. Bir daha taşımıyorum. Yanlış anlamayın yani şimdi siz burada bir caniyle böyle konuşuyor değilsiniz. Ben değilim asla. Beni anlarsınız. Anlıyorsunuz değil mi?
Anlıyorum.
Doğum gününüz kutlu olsun. Tekrar. Karşı kıyıya geçelim.
Burası çok iyi.
Burada güzel bir pastane var. Pasta alırız. Doğum günü pastası kesersiniz.
Yaşım çıkar ortaya.
Bir tane mum koyacağız.
İki tane olsun o zaman.
Ee, gidelim mi yani?
Ben pastamı aldım.
Anne! Anne! Işık yanıyor.
Peki en çok hangi şarkıyı severdiniz?
Derdimi ummana döktüm, asumana inledim. Vallahi yalan değil. Ama sizin şarkılarınızdan en çok sen uzaklarda değil, damarımda derdiniz ya, damarımda kanımsın. Onu çok severim.
Siz şarkı söylemez misiniz?
Yok. Bir iki tane ancak eskiden söylerdik, gençken söylerdik.
Ne söylerdiniz?
Bana şarkı söylettireceksiniz galiba.
Lütfen. Bugün benim doğum günüm. Bir şarkı söylemez misin?
Olmaz. Yakışık almaz. <laughs> Bu yaştan sonra. Yakışmaz yani. Oha. Hatasız kul olmaz hatamla sev beni, dermansız dert olmaz. Hmm. Dermanım dermana sağ beni, sağ beni. Bu çok güzel yani. Dermana sağ beni. Ama daha fazla söyleyeyim. Affedersiniz ya.
Çok güzel.
Sahi mi? Şu karşıdaki fıskiyelere gidelim isterseniz. Biraz dolaşalım. Bu çekirdek bizi bağladı buraya. <laughs> Buyurun. Ben önden geçip hazırlayayım tekneyi.
Alo. Annenden haberin var mı?
Yok, ben de geldim. Kapıya çiçeği bıraktım gittim. Ben bıraktım.
Tamam.
Necdet abi. Sen beni bu numaradan arama, tamam mı? Yeni numara alınacak. Ben sana onu veririm.
Teşekkür ederim.
Ben de size teşekkür ederim.
Ben gideyim artık.
Şimdi akşamın vaktinde yalnız başınıza gitmeyin. Burada tekne var. Ben sizi bırakırım karşıya. Üstünüz kurudu mu?
Kurudu.
Benimkisi de kurudu. Ben de arkada durduğum için ziyadesiyle ıslanmadım. Asuman Hanım, ya size bir şey sormak istiyorum. Hiç beni bir yerlerden hatırlayabildiniz mi? Yani bir yerlerden çıkarabildiniz mi?
Zannetmiyorum ya. Evet diyeceğim ama...
Daha önce tanışmıştık.
Ne zaman? Ne yaptım bilmedim yıllar mı? İnşallah kabalık etmemişimdir. Feci durumdaydım.
Hep sarhoş dolaşıyordunuz değil mi? Bu biraz yani gazetelere, basına yansımasından biraz daha ağır bir durumdu değil mi?
Öyleydi.
Ben sizi en son üç sene önce gördüm. Bu teknedeydim. O Perşembe pazarında tekne bağlı. Bu Caner'in tekne firar. Bu tekne. Siz geldiniz, pat tekneye bindiniz. Şurada oturuyorsunuz, burada. Karşı tarafa geçeceksiniz. Caner'e dedim ki bak Caner, bu kadın benim hayatımın kadını Asuman Ceylan. Abi dedi gidip konuşsana. Ulan dedim nasıl konuşayım, hatırlamaz beni. Dedi niye hatırlamasın? Dedim koca Asuman Ceylan nereden hatırlayacak bizi? Haddi zatında şimdi de hatırlamadınız.
Birine benzetiyorum ama... Sen Altunizade'de okudun mu?
Yok okumadım Altunizade'de.
Zaten yaş farkımız da var.
Benim gönlüm sizden yaşlı hanımefendi.
Neden yaşlıymış bakayım?
Öyle.
Şu vapurları gezelim mi?
Gayet tabii.
Vay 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 vay. Manzaraya bak.
İnanamıyorum. Ne güzel.
Böyle ay mehtabında manasız şeyler söylüyormuşum gibi geliyor ama geldim gidiyorum. Sizin kadar güzelini görmedim Asuman.